Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni P U B G Mobile Lite videosu karşınızdayım. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana en büyük destek olur. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen geçmiş giysi sandığına bakacağız. Her zamanki olduğu gibi yine kuponsuz gelmiş. Bilmiyorum ne zaman gelecek veya gelmeyecek mi. En azından buna dair bir bilgi olsa biz biliriz gelip gelmeyeceğini, bilgi bile yok. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Şöyle bir sandıklarımıza geçelim. Şöyle geçmiş giysi sandığı. Süresi on beş gün. Şöyle görmüş olduğunuz kar masalı seti. Güzel bir set. Bu da başlığı. Kar masalı şapkası. Vallahi set güzelmiş he. Çok tatlı bir set. Çantası yani de çok fazla beğenmedim. Bu ne? Uy, paraşüt. Harbi güzelmiş he. Güzel paraşüt, beğendim. Bu ne? bin doksan dört değil mi? Aynen. bin doksan dört silah geldiği için bunun desenleri de gelmeye başladım. Yani güzel bir desen. Şöyle bir dantel seti var. Uy, aga bu ne lan? Aga efsane, mükemmel bir set. Keşke geliş kuponla gelseydi, çok iyi oldu. kırk üç, kırk üç tane, kırk dört tane mi? Kaç tane var bende? Sadece bu üçü mü? Ana, başka bir şey yok mu? Bu kadardı, başka bir şey yok. Ha, burada bir silah sandığı vardı. Bunda da bende kupon yok. Şöyle A K M deseni var. Bu A K M deseni tekrardan mı geldi lan? Sanki buna benzer mi gelmiş tam hatırlamıyorum ama buna benzer bir şeyle gelmiştim. Yine pas sandıklar biriktiriyorum. kırk, kırk üç tane geçmiş giysi kuponum var. Giysi kuponu, bu da klasik kupon. Klasik sandık da gelirse çok iyi olur ki tekrardan eskiden vardı, ben bunları biriktirmişim, haberim bile yok. Umarım şu klasik sandık tekrardan getirirler oyuna, bilmiyorum. Bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz sandık hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Siz orada iki sette hangisini beğendiniz mi? Deseni, silah deseni beğendiniz mi? Yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada kontrol ve hassasiyet videosu bir sonraki gün veya bir iki gün gününe gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.